Şimdi bu bölümde zarfları işleyeceğiz, envelope'ları işleyeceğiz. Kelime anlamı olarak zarf diye Türkçeleştirebileceğimiz bir kelime envelope. Herkese merhaba, ben Dilgecan Yoncu, Dawless Jam performans sanatçısıyım ve aynı zamanda iyi bir müzisyen olmaya da hayatını adamış birisiyim. Arturia PolyBrute serisinin dördüncü bölümündeyiz. Bu zamana kadar üç tane bölüm işledik. En son bir önceki bölümde filtrelerimizden bahsetmeye çalıştım. Filtrelerimizin içerisinde aynı zamanda V C F Envelope Amount knobumuz vardı. Bu da filtre zarfını etki eden, bunun modülasyonunu ayarlamamızı sağlayan bir knobumuzdu. Şimdi bu bölümde zarfları işleyeceğiz, envelope'ları işleyeceğiz. Kelime anlamı olarak zarf diye Türkçeleştirebileceğimiz bir kelime envelope. Ses sinyalinin genliği ya da frekans içeriğinin zaman içindeki değişimini belirlemektedir. Bunu ayarlamak amacıyla zarflarımızı kullanıyoruz. Kesme frekansının tamamen açık olduğu durumlarda da cutoff'u tamamen açtığımız zaman zarfların etkisini sıfıra indirmiş oluyoruz. Synthesizer'larda genelde dört aşamalı olan zarflar kullanılıyor. Attack, Decay, Sustain, Release dört aşamalı zarflarımız var. PolyBrute'de de yine iki tane dört aşamalı zarfımız var. A D S R şeklinde. Bir de üçüncü bir tane daha zarfımız var. O da gecikmeli zarfımız olarak karşımıza çıkıyor. Delay A D S R şeklinde. Buradaki A D S R'ı kısaca biraz anlatmaya çalışırsak, atak voltajın maksimuma ulaşması için gereken süreyi ayarlamamızı sağlıyor. Decay voltajın sustain düzeyine geçmesi için gereken süreyi ayarlamamızı sağlıyor. Sustain decay aşaması için bir voltaj hedefi olarak karşımıza çıkıyor. Eğer sustain'i maksimum düzeye alırsak da decay'in pek bir anlamı kalmıyor. Onu çalıştırmıyor. Release de voltajın sıfıra inmesi için geçen süreyi ayarlamamızı sağlıyor. PolyBrute'ümüzün üzerindeki zarflar, envelope'larımız her biri zarfın mevcut seviyesini gösteren bir L E D'e sahip. İçerisindeki ayarlarımızla da bu zarfın ne derece yanıp söndüğünü görebiliyoruz. Ayarladığımız ayarlara göre zarflarımızın L E D ışığının yanıp sönme derecesi değişebiliyor. V C F envelope diye bahsettiğimiz filtre zarfımızı Matrix'te bir mod kaynağı olarak da kullanabiliyoruz ayrıca. Filtre zarfımız her filtre için filtre zarfının ayarına bağlı olarak filtre kesme frekansını şekillendiriyor. Bunu ayrıca Matrix'te de atayabiliyoruz. V C A envelope'umuz genel ses seviyesini ayarlamamız için, ona hükmetmemiz için kullandığımız bir zarfımız. Mod envelope, modülasyon zarfımız ise mod matrix'te serbestçe atanabilecek şekilde. Zarflarda atak, decay ve release'in zaman parametresi, sustain'in de bir seviye parametresi olduğundan yine MicroFreak videosunda da bahsetmiştim. Oradaki zarfları işlerken de bahsetmiştim. üç tane farklı zarfımız var ve bunların her birinin içerisinde küçük minik yeşil sarı böyle noktalar var. Onları ayarlarla beraber değiştirdiğimiz zaman çok farklı etkiler yaratabileceğimizi göstermeye çalışacağım size birazdan.
Gelişmiş ayarlarıyla beraber her bir filtreye farklı farklı etkiler yaratıp çok değişik loop modlarında kullanabilmemizi sağlıyor. Tek çaldırabiliyorsunuz, ikili, üçlü, çok değişik çeşitlemeler yapmanızı sağlayan güzel bir zarf kısmına sahip. Sizi daha fazla bekletmeden şöyle biraz yukarıya almak istiyorum incelediğimiz özellikleri biraz daha yakından konuşmak için. Evet, Arturia PolyBrute'ümüzü biraz daha yakından göstermek için sizi şöyle birazcık yukarıya aldım. Hemen göstermek istiyorum. Burada filtrelerimizin yan tarafında üç adet zarfımız bulunuyor. üç tane envelope'umuz bulunuyor. Bir tanesi V C F envelope, yani filtre zarfımız. V C A envelope'umuz normal genel sesleri ayarlamak için kullandığımız zarfımız ve modülasyon zarfımız var. Bunların hepsini şimdi birazcık bakmak, göstermek, size anlatmak istiyorum. Öncelikle yine boş bir sayfa açtım ve bunların etkilerini daha iyi göstermek için size burada anlatmaya çalışacağım. Birazcık seslere bakalım. Attack, Decay, Sustain, Release şeklinde dört aşamalı iki tane zarfımız bulunuyor. Alt taraftaki zarfımızsa gecikmeli bir zarf olarak karşımıza çıkıyor. Delay ile beraber kullanılan farklı bir zarfımız olarak karşımıza çıkıyor. Attack, Decay, Sustain ve Release'in etkilerinden birazcık bahsetmek istiyorum. Bunları duyarak göstermek istiyorum size. Attack, duyduğunuz gibi voltajın maksimum düzeye gelmesi için, ona ulaşması için gereken süreyi ayarlamamızı sağlıyor. Decay'imiz voltajın sustain düzeyine gelmesi için olan kısımdaki süreyi ayarlamamızı sağlıyor.
Sustain'imizde decay için, decay aşaması için bir voltaj hedefi olarak karşımıza çıkıyor. Ve release'de bu voltajın sıfıra dönmesi için gereken süre. Bu normal V C A envelope'umuzdu. Genel sesleri ayarladığımız bir zarfımızdı. V C F envelope'umuz var. Bunun da etkilerinden bir önceki videoda biraz bahsetmeye, anlatmaya çalışmıştım. Şimdi bu video tam onun konusu. Zarfları anlattığım bir konu olduğu için V C F envelope amount'u biraz daha size yakından anlatmaya çalışacağım. Şimdi bakalım ladder filter'ımızda V C F envelope amount ne şekilde çalışıyor? yüzde yüz artı veya yüzde yüz eksi şeklinde çalıştırabilme imkanımız var.
V C F zarfımızdan bu şekilde bahsedebilirim. Bunların aynı zamanda yan taraflarında sarı yeşil daireler olduğunu görüyoruz. Şimdi birazcık bunlara bakalım istiyorum. Burada mesela velocity var. Velocity tuş hassasiyetimiz, tuş hızımızla ilgili çalımla alakalı bir durum ve bu çalımımızı buradan, buradaki fader'ımızla ayarlayabilme imkanımız var. Ayarlara tıkladığımız zaman burada farklı seçenekler karşımıza çıkıyor. Amount only, yani yanıtı normal bir şekilde bize sağlıyor. İkincide Amount times ve natural var. Bu da bize farklı zaman seçenekleri sağlıyor. Velocity, attack, decay ve release sürelerini etkiliyor. Amount times short aldığımız zaman, amount times short kısmını aldığımız zaman da bütün süreleri kısaltıyor. Dördüncüsünü aldığımız zaman da amount times extend, onda da bütün süreleri uzatmamızı sağlıyor. Yan tarafta da bunu isterseniz single, tek çaldırabilirsiniz. Farklı yineleme seçeneklerimiz var. İsterseniz repeat iki ile iki kere yineleyebilirsiniz. Repeat üç ile üç kere yineleyebilirsiniz. Veya looping'i alıp bir döngü içinde onu bırakabilirsiniz. Şimdi birazcık bunlara bakmak istiyorum. Şu an V C A Velocity'yi ayarlar kısmındayız. Amount Only ve Single. Gördüğünüz gibi Velocity'yi açık konumda kullanmadığım zaman hiçbir tuşa vermiyor ve bütün sesler hep aynı şekilde çıkıyor. Sizin çalma hızınızla alakalı bir durum ortadan kalkmış oluyor. Ama buradan Velocity'yi açtığımız zaman etkisini görebiliyorsunuz. Bütün süreleri kısaltıyor.
Buradan amount only'yi alalım ve bu single ve repeatleri, döngüleri biraz inceleyelim istiyorum. Buradaki süreleri kendiniz ayarlayabiliyorsunuz elbette. Gördüğünüz gibi iki kere yineliyor ve üç kere yineleme özelliğimiz var. Farklı zamanlarda bunları çaldırdığımız zaman hepsinin kendi farklı zaman döngüsünde hareket ettiğini görebiliyorsunuz. Ve looping var. Bu çok tatlı bir özellik olduğunu düşünüyorum. Şimdi hep beraber biraz looping'e bakalım. Gerçekten çok keyifli.
Gördüğünüz gibi farklı seviyelerde, farklı şekillerde kullandığımız zaman üst taraflardaki ledlerin değişik şekillerde yandığını görüyorsunuz. Evet, Velocity knob'umuz bu şekildeydi. Velocity slider'ımız bu şekildeydi. Şimdi diğer slider'ların yanındaki şeyleri biraz inceleyelim istiyorum. Atağa çevirdiğimiz zaman da atak ve dikey ile ilgili iki farklı seçenek çıkıyor. Ya varsayılan olarak seçebilirsiniz atağı ya da daha hızlı çalışmasını sağlayabilirsiniz. Dikey ile ilgili de yine varsayılan olarak kullanabilirsiniz veya daha vurucu, daha punchy şeklinde onu kullanabilirsiniz. Şimdi biraz bakalım istiyorum. Evet, atağı bu şekilde gösterebilirim. Şimdi bir de dikeye bakalım. Onda ne şekilde çalıştığını göstermek istiyorum.
V C A envelope'umuzda ve V C F envelope'umuzda ortak olan slider'larımızı size bu şekilde anlatmaya çalıştım. Atak ve decay'lerin ne şekilde kullanılabildiğini gösterdim. İstersek hızlı bir şekilde kullanabiliriz atağı veya varsayılan olarak bırakabiliriz. Decay'i de yine varsayılan olarak bırakıp daha punchy şekilde kullanabiliriz decay'lerimizi. Velocity ayarlarımız da bu şekildeydi. Bu ekranlara da baktıktan sonra modülasyon zarfından birazcık bahsetmek istiyorum. Onda da velocity yerine diğer ikisinde velocity olan yerde bu sefer delay var. D A D S R dememin sebebi buydu. Gecikmeli bir zarf olarak karşımıza çıkıyor. Bunda da istersek tek veya yineleme seçeneklerinden iki veya üç kez yineletebilir veya loop'a alabiliriz. Burada modülasyon zarfımızı mod matrisimizle beraber kullanabilmek için presetlerin hemen altındaki mod tuşuna bastığımız zaman karşımıza böyle bir ekran gelecek. Burada istediğiniz sayıya istediğiniz knob'u atayarak çalışmasını sağlayabilirsiniz. Mesela bir de pitch gözüküyor. Biz onu alalım, atıyorum cutoff yapalım ve ladder cutoff olarak direkt karşımıza çıktı. Cutoff burada karşımıza çıktıktan sonra cutoff'u burada istediğiniz diğer kaynaklar ve hedefleri birbirine çarpıştırarak istediğiniz sesi elde edebilirsiniz. Burada mesela mod envelope seçeneğimiz var. Yani modülasyon zarfımızı buradan kullanabilme özelliğimiz var. Buradan birinci seçtiğimiz cutoff'la modülasyon envelope'unu, modülasyon zarfını birbirine getirdiğimiz zaman buradaki knob'umuzla da bunun seviyesini ayarlayabiliyoruz. Duyuyorsunuz, gerçekten çok başarılı. Cutoff'tan başka bir şey deneyelim mesela. V C F envelope amount'u deneyelim. V C F envelope amount'u mod matrisimizdeki modülasyon zarfı ile beraber kullandığımız zaman bakalım ne gibi sonuçlar ortaya çıkacak.
Gerçekten çok keyifli ve çok tatlı bir zarf yapısına sahip.
Bu bölümde dediğim gibi Polybrute'ümüzün içerisinde yer alan zarfları size anlatmaya çalıştım. üç farklı zarfa sahip, üç farklı envelope'umuz var ve bunların içerisinde gerçekten çok değişik ayarlar yapabilirsiniz. Her birini kendinize göre kişiselleştirebilirsiniz. Çok farklı tonlar duyabilirsiniz. Bunları size göstermeye, anlatmaya çalıştım. Serinin bir sonraki bölümünü kaçırmamak için Arturia Türkiye Distribütörü Compel Müziği takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beni de Dilgecan Yoncu olarak aratıp takip edebilirsiniz. Fikir ve görüşlerinizi de yine yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.